Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi Aralık Pazar İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini sizlere yapmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Yine kalabalık on koşulu bir program var. beşinci koşuyla birlikte altılı ganyan heyecanı başlayacak. dördüncü koşuyla da birlikte yedili plase koşulacak değerli dostlar. İnşallah kazananların, en azından ikinci olanların bir gün olduğu gün olduğu gün olur sevgili dostlar. O zaman da sizlerden kazanan oldu mu benim için e, güzel bir gün olur. Dün bildiğiniz üzere Adana ve İzmir'de yarış heyecanı vardı. Adana'da sizlere önerdiğim bazıları kazandı ki özellikle YouTube'da izleyen şöyle küçücük kupon yapan dostlarımın kazandığı, iyi dinlediği, o dinlediğini hafızaya aldığı gün oldu ki bugün mesajlarda birçok dostum benimle paylaştı. Red Tornado ve J R bugünün sizin için kazanan isimleriydi ki tabela ayağında Şeker Sultan'ı bir abimiz tek kısrak olduğu için yazdım. Senin sayende dörtlü ganyanı buldum demiş. beş liraya altı yüz doksan lira gibi bir para almış. Onu tebrik ediyorum öncelikle. Çünkü bu gibi şeyler önemli. Hep ne diyorum, not alın sevgili dostlar. Baktığınızda Şeker Sultan koşudaki tek kısraktı. Ki dar yüzle e, gelseydi belki altılı ganyan daha da çok verebilirdi. Çünkü Mehmet Salih Çelik geri döndü, formda döndü. E, dikkat edin, takip edin. Vedat Abiş, Mert Gökalp Arslan, bu kardeşlerimizi Adana yarış sezonunda bu sene ve önümüzdeki senenin başlangıcında dikkat ederek kuponlarınızı oluşturun değerli dostlar. Üçüncü koşuda Gel Kız kazandı ki e, A G F favorisiydi. Ahmet Çelik'le dört gün araya rağmen kazandı. Shorty koş, kötü koşunca No Way Out starttan çıktığı gibi kazandı. Şöyle yarışlara bakıyorum. E, günün beşinci koşusunda kazanan isim on bir numaralı üç Güzel oldu ki sonunda o Sevda Can hattının hakkını verdi değerli dostlar. Altıncı koşuda bir bomba patladı. Anne attı Alfon'una giden, yani şu İstanbul'da Ecir Rock'ın anne kardeşi bir anneye sahip olan sekiz numaralı Magic Mirror Urfa'dan gelip Doğu ilinden gelip kazanma başarısı gösterdi. Ercan Çankaya ile ki burada dokunuş yapan, yine tek kısrakta Şeker Sultan'ın orada dokunuş yapan dostlarım altılı ganyanı kazandılar. Bugün grupta böyle altılı ganyan iyi paralar çıkınca seviniyorum. En azından bir nebze onlara yardımcı olduysam ne mutlu bana diyorum. Bazen küçük dokunuşlar her zaman önemlidir sevgili dostlar. Sizler de bunu yaparak heyecana ortak olabilirsiniz ki son koşuda da kazanan isim on üç numaralı Dread Sonya'ydı ki ses kaydında değerli dostlarıma söyledim. İdman görüntüsü çok iyi, her şeyi yapabilecek durumda dedim ki çok kuvveti ve gücünü konuşturdu. Bakalım e, neler olacak değerli dostlar. Adana yarışları da böylece noktalandı. Güzel bir yarış günüydü. E, Adana yarışlarında kazananları tebrik ediyorum. İnşallah Devamının geldiği günler de olur. Hem YouTube'daki izleyiciler adına hem de WhatsApp grubunda takip eden dostlarım adına e, şanslı ve güzel bir gün olur değerli dostlar. Adana, yarın da Adana'da yarışlar var ama bugün İstanbul'u yorumlayacağımız için e, hepimiz için inşallah şanslı bir gün olur. İzmir'de de e, baktığınızda altılı ganyan çok büyük bir miktar vermedi ama kazananlar oldu. Onları da tebrik ediyorum. Bazen doğru kurgu, doğru hissiyat önemlidir ki bugün WhatsApp grubu olarak üç tane tek yazdık. Gel Kız, J R ve beş numaralı Premium Mover. Üçü de kazanma başarısı gösterdi. O yüzden mutlu oldum. Tekin üzerine kuranlar, küçük de dokunuş yapanlar altılı ganyanda şanslı olmayı başardılar değerli dostlar. Sizler de WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan heyecanına ortak olmak isterseniz, yarışlar önce paylaştığım ses kaydını dinleyip heyecana ortak olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz WhatsApp üzerinden bu numaradan mesaj atarak benden bilgi alıp yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Hep ne diyorum? Abilerim, kardeşlerim, ablalarım, notlarınızı alın. Bugünkü koşan atlar belki bugün ikinci kalırsa yarın sizlere fayda olacak ki bakın bugün yedili plaseyi birçok dostum buldu. Yaklaşık iki bin lira veren bir tutar buldu Adana yarışlarında. E, Dar yüz beşinci ayağı kurtaran isimdi. Diğer ayaklarda zaten birçok atımız hem birinci hem ikinci olunca onlar doğru kurgularla kazandılar. Kimi kaybetti ama hep bu ön bakış çok önemli. Notlarınızı almayı unutmayın. Erkekler yarında tek kısrağa dikkat etmeyi unutmayın. Bir de formda olan jokey kardeşlerimize mutlaka bir çarpı atın yeriniz kalırsa. Bir de en önemlisi, ben bunu özellikle WhatsApp grubunda ses kaydında dostlarımla da paylaşıyorum. on at koşan yerde sekiz at yazıyorsanız o iki atı da, kalan iki atı da yazın. Yarın altılı ganyanı on lira eksik oynayın değerli dostlar. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Doğru kilidin anahtarları bunlardır. Kilidi açmak istiyorsanız bu küçücük notlar sizin kafanızın bir köşesinde kalsın değerli dostlar. Ve geçiyorum artık İstanbul yarışlarında heyecanı birlikte yaşayacağız. Dördüncü koşu Enver Kadıoğlu koşusuyla kısa vade yedi mücadeleyle yedili plase heyecanı başlayacak. Son yarışında inanılmaz kapanan, belki de kazanabileceği yarıştan üçüncü olarak ayrılan Ahmet Çelik'in de kantarmasını seven dört numaralı Magnum Opus bugün birinciliğin güçlü adayıdır. En azından ilk ikiden düşmemek için elinden gelen tüm gayreti gösterecektir değerli dostlar. Geldik günün beşinci koşusu Tacım koşusu. yirmi bir handikap bir mücadele izleyeceğiz. Arap atlarının mücadelesi zor bir yarış. Her atın gelebileceği bir yarış, onu söyleyeyim. Hem hafif kilolu hem ağır kilolu şanslı isimler var. Ben de şöyle ortalara gözüm gitti. beş numaralı Gümbike geçen sabah Kocaeli'de idmanda inanılmaz şekilde pırıl pırıl parlayan sevgili dostlar ki çok değiştiğini de son yarışlarında gösteren, özellikle son koşusunu çok gösterişli kazanan Bugün de yarışa baktığınızda hafif tempoya girmesi halinde her ne kadar uzun mesafe olsa da sonlarda etkili gelecek olan beş numaralı Günbike ilk kez bineceği jokey Akın Sözen'le kuvvetli gelerek İstanbul'da ikinci altılı ganyanda altılı ganyanın ilk ayağını kazanabilir değerli dostlar ama zor bir yarış, inandığınız isimlere mutlaka yer veriniz. Geldik altıncı koşu, iki yaşlı İngilizlerin bölünen maiden'ı üçe bölündü. Bakalım maiden'da neler izleyeceğiz. Benim sizlere önereceğim isim start aldığı ilk yarışında gayet iyi koşan, fotoda kaybeden, son yarışında etliye sütliye karışmayan, özellikle altı yüz ile iki yüz arası jokey'nin her yerde sağını solunu kontrol ettiği, bir türlü onu ritmini açamadığı, bugün ben gerçek gücünü konuşturacak olan dokuz numaralı Piccolo etkili bir yarış koşup Ahmet Çelik'le koşuyu kazanmaya yakın isim olabilir. Bakalım ilk kez binecek dokuz numaralı Piccolo'ya neler yapacak değerli dostlar. Geldik günün yedinci koşusu, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Yarışa baktığınızda her ne kadar dört gün önce start almış olsa da Burak Averbak'la koşacak olan, etkili bir yarış koşacak olan, yarışın gidişatına baktığınızda da sonlarda etkili gelecek olan sekiz numaralı Mirahor çok kuvvetli gelerek bu koşunun galip ismi olabilir. İnandığınız isimler varsa mutlaka yer verin. E, muhtemelen Süleyman amca atta iyi bir durum görmese bu yarışı koşmaz diye düşünüyorum. Çok uygun kilo Burak Averbak'la koşuyu kazanabilir. Geldik sekizinci koşu, Osman Atakol koşusu, kısa vade yedi üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde ise dört ay ara sonrası iki tane yarış koşan, son yarışında bugünkü jokey ile çok gösterişli kazanan, her yerde de hazır olan, e, bugün Ahmet Çelik'le yeniden start alacak olan çok da kuvvetli bir kanattına sahip, kapalı gözlük değil bağ taktıktan sonra değişen beş numaralı Magic Man bir kez daha şanslı olup bu grubu da geçmeye yakındır. Belki numaraya çıkmayacaktır ama numaranın hemen peşine yatıp etkili bir düzlük yarışıyla kazanmak için elinden geleni, tüm gayreti gösterecektir diye düşünüyorum ki son üç dört günde de Ahmet Çelik gerçekten değişti, iyi ata biniyor. Hakkını verelim, yiğidi öldür, hakkını yeme demişler. İki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde ise e, yarış yaşamına bu pistte başlayan, starta ağır alan, jokey'nin her yerde beklediği, çok güvendiği artık ona rağmen gelip ikinci kalan ki belki de kazanabileceği yarıştan ikinci kalan, çok değer verdiğim bir kısrak Sars'ın yavrusu dokuz numaralı Secret to Secret bugün Mehmet Kaya ile start alacak ki ben startı iyi alıp pozisyonunu, yerini iyi alacak olan, ön tarafa yakın gidip etkili bir düzlük yarışı yapacak olan Tay'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Bakalım neler yapacak dokuz numaralı Secret to Secret. Annesi Sars'a selam çakacak mı? Son koşu kapanış mücadelesi. Son iki yarışında kapalı gözlük takınca çok değişen, uzun zaman sonra hem uygun kilo hem formda jokey hem de istediği gidişatı bulan on numaralı Yurtan. Babası Sarraf'a çok benzedi. Etkili bir yarış yapıp son koşuda etkili bir ganyanla kapanışı yapmaya yakındır. Değerli dostlar, ters bir yarış koşabilir.
Bir de son yarışında Akın Sözen'le çok kapanan bir isim var. yedi numaralı Elif Anne. Geçmişte onun ekmeğini beni izleyen çok yiyen dostum oldu ki bugün de ters bir yarış yapabilir. Hadi gelmişken Sona'ya o kısrağında hakkını yemeyelim. En şanslı isimlerden biri olduğunu söyleyelim değerli dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini sizlere yapmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İnşallah şansın yanınızda olduğu güzel bir pazar günü sizlerle olur. Ailenizle, sevdiklerinizle güzel bir gün diliyorum. Dediğim gibi yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla da altılı ganyan heyecanını bizlerle yaşamak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz hem Twitter hem Instagram adresimizi de yarış günleri hashtag ile yarış günleri arama motoruyla takip edebilirsiniz değerli dostlar. Saygı ve selamlarımla iyi pazarlar. Hoşça kalın.